Yayıncıların tepkisini çok merak ediyorum. O yüzden direkt nerede? Önce Elraenn'le başlayalım. Benim olduğum kısım. Ha, eyvah eyvah. Geliyor.
Tamam, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam, o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Ya of.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan, oraya dokunuyorum.
Harbiden Zikra'ya ne kadar çok benziyor ya.
Zikra'ya benziyor.
Şafak atmış olmuş arkadaşlar. Cezaevi Zikra. <laughs> Zikra'nın askerliği 20 gün daha uzatmışlar. Whitelist'e gitmiş.
Abi çok iyi ya.
Ben 1.60'ım.
Oo, beni Zikra'ya benzetmiş. Önce kendine müzisyen. Aynen tek tek yorumlamadı. Bazıları da yine yorumlayanlar var. Bir dakika nerede? Aha. Ama bunun kalitesi neden düşüyor onu anlamadım. Otomatikte. Ha tamam, yükselir şimdi.
Ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam, o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Acı çekiyor, çok acı çekiyor şu an.
Gülüyor mu, ağlıyor mu?
La ağlıyorum ağlıyorum, gözümden yaş geldi.
Oğlum bu Aliye'deki Aliye gibi çocuklara alınmış Aliye ağlayışı. Vallahi billahi bu.
Durduramadım kendimi amına koyayım.
Çocuğa ne oldu oğlum?
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan.
Aliye'ye benzettiler burada da. Abi beni çok kişiye benzettiler ya, anlamadım. <laughs> Dur başka? Jahrein. Bir de ona bakayım. O ne dedi? O sanırım pek tepki vermemişti. Hı?
Oğlum yandan birisi duman efekti yapıyor amına koyayım. E-sigarası olan biri oradan duman efekti. Aa ayak geldi yine.
Ev yanıyor.
Ben oyunculuk
<laughs> Salak ya.
yapabiliyorum.
Tamam, o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Ya abi şu sahneyi ne zaman görsem cringe olacağım ya. Of. Unutamam ben bunu.
Ben 1.60'ım, tavan
Abi tepki bile vermedi ya.
Dokunuyorum.
Normal düz izlemiş.
Ben şimdi piyano çalacağım.
Aa, ne oluyor acaba diye düşünüyor sanırım o yüzden. Ah Barış G. Dur Barış G ne dedi? Ha tam şurası.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam, o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Ağlıyor lan.
Herhalde yani o kadar psikolojiye girdim, depresyona girdim bir günde.
Gülüyormuş gibi geliyor abi bana.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan, oraya dokunuyorum.
Abi yok, gülmüyorum bak. Gülsen diye gülünür. Ama orada cidden bir de gözyaşı geldi. Hatta yayın arkasında gösterdim. Dur, hype. Hype ne dedi? Lan sona da atmazsın yani. Nerede oğlum? Ha şurada.
Tamam, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Gülüyor mu ağlıyor mu lan?
Bak onlar da anlayamadı. Gülüyor mu ağlıyor mu?
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan, oraya dokunuyorum.
Aa, başka? Aa, Efe Uygaç dur. Kadın çocuğunu gör. <laughs>
Saniye.
Burada bir yerde. Aha.
Tamam, ev yanıyor.
Oğlum arkada biri smoke içiyor. Evet, üflüyor kameraya.
Smoke içiyor, evet.
Mert.
Legit mi bildi?
Aha.
Hocam.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Ben 1.60'ım, Tavan
Ben inandım.
<laughs> Ben de inandım.
2 metre falan.
Ya gerçekten ağladım ya. Hala ya inanmayanlar var.
Ne?
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan, oraya
<gasps> Dur. Ich bin Derincan.
Ya, KSI ile olan çok eğlenceli.
Welcome gamers.
Tamam.
Tamam, ev yanıyor.
Ha dur, fazla ileri aldık.
Ağlayalım.
Oha, çocuk bir anda Orkun DK oldu lan.
<laughs> Orkun DK kim?
Bu garip gülümsemeyle Orkun DK ile Dex'in garip garip çocuğu gibi oldu. O ağlama şeyi. Şu çok Orkun DK mimiği ya.
Orkun DK ne alaka?
Şu mimik Orkun DK mimiği değil mi ya?
<laughs> Hayır.
Ben 1.60'ım, tavan
<laughs> Sen niye gülüyorsun ya?
2 metre falan.
Oo, Orkun DK efekt şey yüz ifadesiymiş. Tamam. Şura kes. Bir de ona bakayım.
Yeteneksizsiniz Disco.
Tamam, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Ha dur lan, webcam unuttuk. Allah belanı. Oğlum baştan desenize. Ben unuttum bile onu.
Aa dur. Şöyle alacağız o zaman. Tamam.
Tamam, ağlayalım.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
Bak o da cringe oldu, gördün? O da cringe oldu.
Ben şimdi
<laughs> Abi her izleyende bir cringe'lik oluyor ya. İlla bir cringe oluyorsun. Last saniye. Dur onu merak ettim. Onun kamerası nerede? Dur kamera açısı aynı yere denk gelmesin de. Heh, tamam. Tam şurada.
Tamam, evin Tamam o zaman ağla.
Ben oyunculuk yapabiliyorum. Tamam, ağlayalım.
Bak bak.
Hacı sen gülüyor mu ağlıyor? Ağlıyor lan harbi.
Evet.
Oha. Yaş geldi gözünden.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
Dur başka? Anna Deniz. Eyvah eyvah. Samet kankicim sen burada mısın ya? Dur ben kameramı şöyle alayım. Heh. Şimdi şöyle alırsak. Aha. Eyvah geliyor.
Evin Tamam o zaman ağla.
Ben oyunculuk yapabiliyorum. Tamam, ağlayalım.
Ay, o da cringe oldu.
Ben Tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Aha. Anlast. Dur, anlas.
Böyle bir saatte bir hatırlatsana Kardo. Artık onu insanlara alıştırmamız lazım.
Dur.
Bir ay falan uğraşacağım ben.
Aha geldi.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
İnsanlarda ne güzel sesler var ya.
Bak nasıl izliyor?
Ağlayacak lan harbiden. Aklına çok kötü bir şey getirdi. Ağladı.
Depresyona girdim, depresyona.
Tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
Ne?
Büyü yapıyor bak.
Ne dedi o?
Biri büyü yapıyor. <laughs> Büyü yapıyor demiş. Sonra Rara ne?
Tamam, saniye izleyeceğim şimdi.
Okuyamıyorum ki. Dur.
Ne bu saniyenin videosu?
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Aha. Geldi.
Tamam, evin Tamam o zaman ağla.
Ben oyunculuk yapabiliyorum. Tamam, ağlayalım.
Ya abi. Bu sahneyi ben unutamayacağım.
Ben biraz yapamıyorum gibisin. Ana ağladı lan.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
<laughs> Tamam. Başka? Bir dakika ya. Şeyde izlemişti. Ha dur Eray. Bir de Eray var. Dur Eray'a da şey yapmıştı. Sonra Pikuin. En son Pikuin var. Pikuin.
Tamam, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Bir de tam en çok bir de Pikuin'i merak ediyorum. Çünkü o Aşk-ı Memnu hayranı ya. Çok şey, hani sevdiği için onu çok merak ediyorum o yüzden. <laughs> Dur. Ben Eray'ı izleyelim, ondan sonra Pikuin'e geçeceğim.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Oğlum Bone'ye benziyor lan.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
<gasps> Abi yok böyle bir şey ya. Tamam şimdi. Aa lan daha Kaan Felix var. Dur. Ondan sonra şey geçeceğim. Aga en sona Pikuin'i koydum ya. Vallahi Pikuin'i çok merak ediyorum o yüzden. Dur çok fazla ileri gittik. Nerede lan ben? Ha şuradayım. Tamam. Tam şurada.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Çok iyi ya.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
Bir de kendini zoomlamış. Bak şurada. Nerede? Şöyle ara ara bir zoom yapmıştı. Ne? Nasıl bir anda zoom yaptı anlamadım. Aa dur, Hype'ı izledik değil mi? Evet. Neo Toprak. Neo Toprağı izledik mi? Unuttum onu. Dur bir de Neo Toprak'a bakacağım.
İki tane neye koydum. Herifin adını doğru yazamadık ya.
Ha bir dakika, bir de şu Neo Toprağı çok merak ediyorum. Yani onu da merak ediyorum. Aslında çok merak ettiklerim var ya.
Tamam, o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Yalnız bu da bir yetenek ha. İstediğin zaman ağlayabilmek.
Herhalde.
Net bir yetenek.
Yani depresyona girdim ha.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan. Oraya
Yani bütün enerjimi orada sömürdüm. Dur. Canem de varmış. Canem. O ne? O nasıl tepki vermiş? Abi herkes ne tepki verdi çok merak ettiğim için hepsini izliyorum ya. Tek tek.
Tamam, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Ne? Şarkıda mı?
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan.
Çok komik ağlıyor.
Oraya dokunuyorum.
Ya böyle planlamamıştım ben ama bu ağlamayı.
Ben şimdi piyano
Tamam şimdi. Aha dur, daha Ataberk Doğan var. Aga ne kadar çok tepki var ya. Ben bu kadar çok tepki olacağını düşünmemiştim. Hani Elraenn, Pqueen, kendi müzisyen izler tamam orada biter diye düşünmüştüm ama <laughs> yok yok, Pqueen en son, en son. Onu en sona sakladım.
Oğlum, ev yanıyor.
Ben
<laughs> Biri nargile içiyor.
oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
<laughs> Ağladı bu arada yani. <laughs> Ağladı. Vallahi Emrah Tarı'yı ağladı. Emrah koş vallahi dayı. Ağladılar.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
Tamam. Başka? Efe Uygaç. Ona baktık. Evet. Eray'a baktık. Evet. Şimdi geriye en son ne dedik? Queen. Tabii ki de Queen'siz olmaz. Evet. Ve en sonki bomba tepki. Bomba. Şimdi hemen alıyoruz şöyle. Tamam, hazır mıyız? <laughs> Eyvah eyvah.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Ben bu dakikadan sonra artık saniyeyi ekstra ekstra severim diye düşünüyorum. Çünkü arkada Aşk-ı Memnu çalıyor. Bitmiştir bu iş. Bu iş bitmiştir.
Bak ne demiştim, böyle tepki vereceğini tahmin etmiştim zaten.
Bu bizi duygulandırır. Ben birazdan ağlarım.
Yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Gelsin.
<laughs> Bak
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan.
en sonunda patladı ama. <laughs> Gülmemek için tuttu, sonradan patladı. Abi çok mükemmel ya. Sonra şey de vardı. Birkaç kişi de direkt benim fotoğrafı koymuş ya. Nerede o? Hani clickbait olarak konuyor ya. Mesela şunlar. Birkaç kişi de beni koymuş. Nerede o? Aha. Abi beni koymuş. <laughs> Şuna bak. Bu ne? <laughs> Yani rezil olarak ünlü olan yani biri de ilk defa <laughs> ben oluyorum sanırım. Aa. O ne demiş?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam kamera aç.
Onu çok merak ediyorum. Nerede o? Ha tamam, şurası.
Oğlum, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Çok saçma.
Değil mi? Beni ağlatıyorlar ya. Abi ağlattılar beni. <laughs> Hayır bir de clickbait olarak da koymazsın yani abi bu ne ya? Hani bunu koy... Abi bak ya bunu da koymuşlar. <laughs> İki tane. <laughs> Of of. Şuna bak bir sürü tepki gelmiş. Abi <laughs> yani rezil olduk ama olsun ya yine güzel eğlenceliydi bayağı güldük. <laughs> Neyse o zaman başka etkinliklerde artık başka yetenek yarışmalarında bu sefer inşallah ağlatmazlar diye ümit ediyorum. <laughs> Ağlatmasınlar bir zahmet. Bir de Flash TV'den arıyorlarmış. <laughs> Efsane olmaz mıydı?